İntrade Finance'tan haftalık piyasa bültenimize hoş geldiniz. Bu hafta Forex piyasasında hem küresel hem de bölgesel ölçekte önemli ekonomik veriler ve gelişmelerle yoğun bir takvim öngörülüyor. Piyasalar özellikle enflasyon, büyüme ve istihdam rakamlarıyla Merkez Bankası politikalarına odaklanacak. Gelin haftanın önemli verilerine beraber göz atalım. Salı günü Forex piyasasında oldukça dikkat çekici bir gün olacak. Euro bölgesi ve A B D'den işsizlik, tüfe ve perakende satış verileri yön belirleyici olacak. İngiltere Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar sterlin üzerinde etkili olabilir. Çarşamba günü Forex piyasasında dikkatlerin Avrupa sanayi üretimi verileri Euro U S D üzerinde kısa vadeli etkiler yaratabilir. A B D üfe verileri ise Fed'in faiz politikası açısından kritik ipuçları sağlayacak. Perşembe günü Forex piyasasında haftanın en kritik günlerinden biri olacak. A B D, TÜFE ve İngiltere istihdam raporları piyasalarda dalgalanma yaratabilir. Almanya'dan zayıf göstergeler, Avrupa Merkez Bankası'nın sıkılaşma kapasitesine dair soru işaretlerini artırabilir. Haftanın son gününde açıklanacak petrol stok verileri ve enerji piyasasına dair gelişmeler, Kanada doları gibi enerji bağlantılı döviz çiftlerinde hareketlilik yaratabilir. Avrupa ekonomisinin dış ticaret performansı Euro için kısa vadeli bir etki yaratabilir. Hafta boyunca volatilitenin yüksek olacağı bu dönemde ekonomik takvimin yakından takip edilmesi ve risk yönetimine öncelik verilmesi önem taşımaktadır. Gelişmeleri dikkatle takip ederek işlem planlarını buna göre şekillendirmek önemlidir. Bültenimizin sonuna geldik. Bu hafta piyasalarda bol kazançlar dileriz.